Sevme, aşık olma. E ben aşık olmak zorundayım. Allah bana aşk yaratmış, sevgi yaratmış, muhabbet yaratmış değil mi? Mala sevgi duyma. E duyacağım ben. Duymam lazım çünkü Allah bunu yerleştirmiş. Ama ne yap diyor? Azını dünyaya, çoğunu ahirete ver. Layık olanı layıkını ver. Evet, haset etme, hırs gösterme, adavet etme derler. Yani fıtratını değiştir. Zahiren onlarca malayutak bir teklifte bulunurlar. Zahiren onlarca hakikaten olmayacak bir teklifte bulunurlar. Şimdi ben hanginize desem ya kollarınızı kollarınızı kesin atın ya. Niye? Ya bu kolunla haram işliyorsun sen kardeşim. Kim keser kolunu? Var mı kesebilecek? Kolunu kes. Gözünü çıkart kardeşim. Harama baktın. Çıkart gözünü çıkart. İstemiyorum çıkart. Bu gözü çıkart. Böyle deme diyor. Çünkü çıkartamaz bunu. Teklifi malayutaktır. Kabul edilebilecek bir teklif değildir. İmkansız bir şeydir bu. Ne yap? Kardeşim o gözünü helale kullandı. Bakacaksın. Hissiyatı. Endişe etme geleceği. Et kardeşim. Öyle et ki, öyle endişe et ki Bediüzzaman Hazretleri'ne soruyorlar. Üstadım cehennemden korkalım mı? Ne diyor? Korkmayın diyor. Ödünüz patlasın diyor. Endişe et işte. Ha, dünyada sınavda alacağım notu korkuyor mu? Kork. Ama <laughs> öbür sınavda alacağın nottan asıl kork diyor. Korku hissini orada kullan. Çoğunu. Ama ya işte hırs, hırslı olmamak lazım. Şey olmamak lazım. Kıskanmamak, kıskanç olmamak lazım. E olacağız kıskanç. Ama neye karşı kıskanç olacağız? Bu milletin genleriyle oynadılar. Kıskançlığını almak için. Haram yedirdiler bu millete. Bizlere, biz yememişizdir inşallah ama ümmeti Muhammed'e hususen o kıskançlık hissi kalksın da aile mahremiyeti bozulsun da bu Müslümanlar e, hayvanat gibi yaşasın diye kasti olarak, proje olarak e, malum o mundar hayvanın etini, yağını, şuyunu buyunu gıda maddelerine katıp yedirdiler. Kıskançlığı kaldırsın diye. Yani o fıtratı bozsun diye. Bu milletin o fıtratındaki kıskançlık başka yere çalışıyor çünkü. Kıskanıyordu. Ailesini muhafaza ediyordu. Haramdan helaldan sakınıyordu. Fakat bunu bozmaya çalıştılar. Maalesef biliyorsunuz eşini kıskanmayan tek hayvan diye bir anlatılan domuz diyorlar. Avrupa kıskanıyor mu? Yok, orada orada hiç kimsenin umurunda değil. Bizi de o hale sokmak, aile hayatını dinamitlemek için yedirdiler, verdiler. Bütün gıda maddelerini neredeyse katmaya çalıştılar. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Yani işte kıskançlık aslında iyi bir şeymiş demek ki.
Kötü bir şey değilmiş. O hissiyat, of, ama doğru yere kullanmak şartıyla, ama iyi yere. Demek ki nasihat edenlerin çoğu nasihatlerinin tesirsiz kalmasının bir sebebi de buymuş. Fıtratını değiştir diyor. Sevme diyor. Şunu yapma diyor. Bunu yok. Bu hissiyat verilmişse kullanılacaktır. Ama nasıl kullanılacaktır? İşte şeyini, yolunu göstermek şartıyla. Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz. Bu hissiyatın yönünü, yüzünü hayırlı şeylere çeviriniz. Mecazilerini, evet, mecralarını değiştiriniz. Hem nasihat tesir eder, hem daire ihtiyarlarında bir emri teklif olur. Hem nasihat teklif e, tesir eder, hem de yapılacak bir iş olur yani şimdi. Şimdi merak etme. Neyi merak etmeyeyim? Şimdi merak hissi var bende. Merak, böyle şey, merak edeceğim ben ama bu internet sitesindeki verilen haberi merak edebilirsin. Merakın var ama Allah'ın te- teşbihte, tabirde hata olmasın. Kur'an-ı Azimüşşan'daki ahiretten verdiği haberleri asıl merak etmek lazım. Merakını tabi kullan ama burada kullan. Azını da sana lazım olan da dünyada kullan. Kalkıp Amerika'da kaç tane tavuk var, bunu ne merak edeceksin? Sana ne faydası var? Öyle. Ya işte birçok haber öyle değil mi? Birçok şey öyle. Bizim yüzde bir bile bize faydası olmayan şeylerin hepsini doldur. Ama yüzde yüz bize faydası olan ahirette karşımıza çıkacak Kur'an'da ne yazıyor? Onu merak etmiyoruz. Niye? Merakımızı biz yanlış yere sevk etmişiz. Ve elması cama vermişiz. Halbuki Fatiha'nın mealini bile merak etmiyoruz çoğu zaman. Ne yazıyor burada? Allah ne beş defa bizden ne istemiş? Ne anlat, ne okuyoruz ya? Bir merak et. Ama ondan daha kolay olanı cam çünkü bu. Bu biraz daha cazip mi neyse artık oraya veriyoruz. Cenab-ı Hak kusurlarımızı affetsin inşallah. Bizleri kendine kul kabul eylesin inşallah. Hakkı hak bilmeyi, batılı batıl bilme imanını bize versin. Bu da şey, önemli bir iman. Yani bazen insan gidiyor, koşuyor ama bir bakıyor eyvah aldanmışım diyor. Eyvah ne olmuşum diyor ya. Batılı batıl bilemeyebiliyor insan. Batılı batıl bildirsin, hakkı hak bildirsin Cenab-ı Hak bize. Yani hak neyse onunla bizi yüz, yüz göz etsin tabiri caizse. Onunla bizi hemhal etsin. Batıldan da uzak etsin inşallah. <coughs> Hissiyatımızla hayırlı şeylere, güzel şeylere hakiki manasında kullanmayı nasip etsin. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.